Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. İyi değilsiniz de yorumlarda belirtin. Kafa dağıtma mekanı falan filan. Dağıtın, konuşalım, çözelim. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün Keera oynayacağım. Geçen bir maçta rakipte vardı. Çok hoşuma gitti. Hayvan gibi vurdu, dövdü beni. O yüzden dedim bir de biz pataklayalım milleti dedim. Tatlış mı tatlış Keera'mızı oynayacağız bakalım. Kollar falan fena. Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Her gün aboneler geliyor. Sizden geldikçe bizden de video gelecek. Beğeniyorsunuz ki abone oluyorsunuz herhalde. Ee, teşekkür ederiz buradan. Sevgiler ve saygılar kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza saygılar, hürmetler. Arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Oynayan arkadaşlarınız varsa, bu arada oynamamı istediğiniz mobil oyunlar varsa lütfen e, onları da bir belirtin. Oynayalım. Bizim gözümüzden kaçan oyunlar varsa. Bu ara biliyorsunuz Arena of Valor çok revaçta. O yüzden biz de Arena of Valor oynuyoruz. Bizde durum ne? İki tane savaşçı mı var? Okey. Support yok. Anladım. Doğayı döveriz. Doğayı döveriz ha. Tank yok. Tank yok. Bakalım ne olacak. Superman de ilk kez oynuyor. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Keera'mızla. Bakalım bu A O E kadar hızlı orman dövüyor mu? Level birde. Bunda mana var. Bunda maviden başlayalım. Çok tatlı yürümüyor mu ya? He? <laughs> Kanka benim ormanı mı alıyorsunuz? Sohbet. Sohbeti kapatmıştık. Anladım abi. Kanka benim kırmızıyı alıyorlar. Güzel başladık ha. Ha, ne diyorsunuz? Çok tatlı başladık. Kırmızımız gitti. Aferin oğlum. Bırakın lane'ini, önemli değil. Ya ormanı yiyin abi siz. Hiç önemli değil. Ne olacak ya, ormancı mı var? Hangi skill? Orta skill'i herhalde. Bunu da izledim arkadaşlar. Bir tane videosunu. Galiba ikinci skill'i şey yapıyordu. Fullüyordu. Ama ben bire verdim. Güzel. <laughs> Bir sanki daha mı vuruyor ya?
Bu da ilk. Arkadaşlar bu da ilk. Öğreneceğiz. Size böyle hazır bu etkinlik varken çeşit çeşit karakterlerle video atayım dedim. Kötü de oynamıyoruz arkadaşlar. Şimdi hani ilk oyunumuza göre ha, ne diyorsunuz? İyi de öldür hakkını yeme. dört olduk.
Coming for you.
Böyle girelim. Öldüm. Oh.
Don't run from me.
Oh. Afiyet olsun. Güzeldi. Tadı çok güzeldi. Lak lak yerleştirdi kardeş. Teşekkür ederiz.
I miss my mom's cooking.
Zaten gerideyim. Bir de ben kötü oynadım orada. Kırmızıyı alabilir miyim ya? Valheim. Allah razı olsun. Galiba ikinci skill daha iyi vuruyor gibi hatırlıyorum.
No, no, no.
Kırmızımızı aldık. Kanka sal be. Ha?
For me.
Sal yani Valheim. Ya ben yine bire verdim ya. Alışkanlık.
No one can stop love.
Hep bire veriyorum. Yani hep birinci skill'e veriyorum.
Sephira is mine.
Küçük minyonlarımızı alalım. Arkadaşlar biraz geri kaldığım için karakter kasılana kadar biraz orman gezeceğim.
Can take my
Off eyleyin. Durumlar.
dead wrong.
Malhoç. altı levelim. Ultide ne yapıyordu hatırlamıyorum ha.
I can't wait to see what happens next.
Vallahi ultiyi hatırlamıyorum arkadaşlar.
Where do you think you're going?
Karşı orman farmımız. Allah'tan karşı ormancı bize bırakmış bir şeyler. Bizimkiler bize bırakmıyor.
Sephira is
Loki'nin lanetini aldık. Toplayabildiğim ormanları toplayayım da.
Don't run from me.
Which one is the real me?
Ee, buralar biraz farmsal geçiyor. Maç da donuk geçiyor. sıfır birde. O boyaması niye yükseliyor ya bir an?
Between me and Zephyra, all
Kanka sen de mi ormanda alıyorsun artık? Geliyorum. Aa, Wukong. Karşıda Wukong varmış. Ulti. Ulti spor. Uf uf. Yine aldı baba. Baba yine aldı. Ulti hızlı koşuyor. Şey Quillen gibi mi bu acaba?
wait to see what happens next.
Mid'deki arkadaşa bir şov yapalım. Ölmedi ölmedi. Kanka öldüm be. Gözlerimin önünde eridi gitti çocuk. Farmımıza devam edelim. Arkadaşlarımızın intikamını alacağız. Kanları yerde kalmayacak. Önce ikinci skill, sonra yok bir iki yapmak lazım değil mi? Zıplayacaksın. Tabii bak şimdi zıplayacaksın. Sonra üçgeni açacaksın. Sonra üçgeni o ikinci dalgayı çekiyorsun ya. Nereye gittim lan? O yok oldu. Yok oldu. Eridi. İkimizin arasında sosis oldu lavuk. Bak güm. Gördün mü? Üçgenin içinde vuruyorsun. Bir anlamı var mı bilmiyorum ama. <laughs> Öyle kendime şekil bir combo yarattım şu anda. Kanka. Niye ormanlarıma yiyorsunuz ya? Gel ejder ya abi. Ejderi yiyelim beraber. Rakip orman. Şu an ejderi bırakamam. Güzel vuruyor çünkü. Evet. Güzel vurmaya başlıyor. Uf. Vur bir tane daha. Tamam. Şimdi hazırım, oynayalım. Ölmüşsün. Kral. Onu da ipnelik olsun diye aldım. Anladın mı? Bak görüyor musunuz? Bizim gölge de vuruyor. Malhoç. Canım. Ulan çek itme be. Ulan Arthur. Şunu alayım.
Tamam tamam, vurmaya başladım. Artık show time başlasın.
To see what happens next.
Orada bir Wukong ölüyor. Hop. Yok. Gel canım böyle. Seni bir alalım. Aa, Wukong. Canım ya. Niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Bu adam bana biraz vuruyor sanki. Ih, kaçtı lan. Bu adam beni öldürdü ya. Ben bu adamdan korkuyorum biraz şu anda arkadaşlar. Bak çözdüm, gördünüz mü nasıl vuruyor? Ulan kendi, kendi kendime komboyu çözdüm. Ne yapıyorsun be manyak? Violet de ha. Gidiyorum ama öleceğim gibi. Bak aç gö... Arkadaşlar aç gözlülük yapmayın. <laughs> Ulan Violet. Ulan Violet. Aç gözlülük yapmayın arkadaşlar. Ben size yapmamanız gereken şeyi söylüyorum. <laughs> Nedir durumlar, vaziyetler? Valheim üç sıfır iki oynuyor.
We were made to survive.
Yine gidecek mi M V P'lik ya? Of. Violet var ya, ama geliyorum sana.
I'm coming for you.
Dındır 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 dın dın dındır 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 dın dın dındır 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 dın dındır dındır. Bu ne ya? Sen nereden çıktın lan?
Wait to see what happens next.
Yok mu Violet? Zaman kaybı yok. Hemen orman yakaladık mı keselim. Farm'a devam. Çatışmaya devam.
Era is mine.
Oğlum gezme öyle bak. Mavim gidiyor.
Don't run from me.
Haydi millet, takım savaşı için toplanalım. Bas. Bas abi.
You're the apple of my eye.
Ama önden tank gidiyor orası. Oraya girilmez. Şu arkadan ayıklamak lazım. Bak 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 bak. Violet'e bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Kaç. <laughs> Abi tam ormancı oldum ben ya. Of, güzel can çalıyorum ha. İtem çıktık herhalde. Oraya bakmadım da. Minyonlardan güzel can topladım. Sen ne yapıyorsun be?
Don't run from me.
Yapma. Dokunma. Kim dokunduysa sana. Ona git. Lavuğu görmedim ya. dört iki o. İyiyiz, iyiyiz. Tanka niye dalıyorsun ki? Sanki öldüreceğim anasını satayım. Bir saat vursam anca ölüyor hayvanlar. Savaşçıların fight'ını izledik.
To survive.
Abi yürüyüş çok iyi değil mi ya?
Where do you think you're going?
Ne oluyor orada? Geleceğim. Şunu alayım, geliyorum canım.
Sorry. I'm coming for you.
Geliyorum. Hazır olun. Violet öldü orada. Daldım.
It's real me.
Hop hop. Bak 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 bak. Baba oynadı.
Hug.
Öl artık be. Allah kahretmesin seni. Kaç.
No one can stop love.
Topukla abi. Topukla bas ultiyi multiyi bas. Şuradan can alalım.
Sephira is mine.
Uf, çok tatlı olmadı, olmaya başladı bu karakter ha. Hoşuma gitti. Bak bir iki bir. bir iki bir anladın mı?
You're the apple of my eye.
Hoşuma gitti. Haydi millet toplanalım. Bekliyoruz. Kimse gelmedi. Onu alırız. Onu alırız. Tank da var orada. Alamayız.
Sephira.
Malhoç orada. Malhoç oğlu.
An enemy has
Ulan şey gibi espri yaptım ya.
Where do you think you're
Malhoç öldün kanka. Öldün çık.
Don't run from me.
Şu Fırat Albayram'ın eşi var ya. Ablamız. Yengemiz, saygımızdan diyorum ablamız diye muhtemelen. Benden, gerçi benden büyüktür ya abla. Abla abla. Avcıyı aldık. Güzel. Free bir avcı kestik. Biraz baskı yemeye başladık.
I want a hug.
Ah be. Çok hızlı kaçıyor ya. Abi şunu nasıl yiyorum ben ya? Bir saatte duruyor orada.
Coming for you.
Oynadım. Oynadım ki vazgeçtim. Vazgeçtim. Şunu şu koridora salayım. Sonra gideyim ejderi keseyim. Ne diyorsunuz?
An ally has been defeated.
Saldım. Mantıklı geldi.
Don't run from me.
Onun varlığı orada onları oyalar. Bunlar da aşağı yukarıda. Ne oldu lan? Oğlum bir ejder alalım dedik. Adam mahalleyi terk etti ya. Şansa bak ya. Violet. Kızım.
Those who came between
Alırım aklını ha. Ben bu kuleyi alırım gibi. Şeklimizi yaptık ha. Şş, artistliği gördün mü? Malhoç abi sen sanki öldün. Seni sanki yakaladık. Yok yok. Yok. Ben ne ara dört asist yaptım ya? Güzel karakter ha arkadaşlar. Kastımı fena. Kaçışı yok. En hızlı öldüren Zil. Kesinlikle Zil. Şu an bence metadır. Abi en hızlı orman sömüren de şey. Ben burayı iteyim, siz de or- Kanka öldün sanki. Ne oldu? Vuruyordun. Bana geliyorlar. Topuk spor.
Where do you think you're going?
Buraya da çıktık. Bu arada şeyi e, bilmediğim için varsayılan itemleri aldım arkadaşlar. Önde olduğumuz için de öyle bakmadım yani açıkçası. Avcıyı aldık. Gel. Osurtmak var ben seni. Vururuz. Ne yaptı o? Ulti açıp kaçtı mı? Güvendi arkadaşlarını, arkadaşını gördü orada. Vuruyorum. Çok kötü vuruyorum. Öldün kanka. Sanki tanklığın kalmadı. Öyle, öyle ama. Sağ ol. Bitirdik gibi arkadaşlar. Bitirdik bitirdik. Nice. İyiydi iyiydi. İyiydi arkadaşlar. Beğendiniz. Ha? Beğendiniz. Yolu açalım derken bizimkiler bitirdi mi? Evet. Nice. Güzel. Like like. Gençler. Güzel oyundu.
Seri win. Severiz. M V P. M V P olamadık. İkinci olmuşuz. Güzel de hasar vermişiz. Skor olarak ben daha iyiyim ama olsun. Neyse, hasardan kurtardı herhalde reis. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoların devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri, öpüldünüz. Hoşça kalın. Öpüldünüz ama.